Kişinin rüyasında askerden kaçtığını görmesi hayatında ters giden şeylerin olduğunun bir göstergesidir. Rüyayı gören kişinin aldığı bazı kararlar neticesinde risk almayı da göze alması gerekmektedir. Aile arasında yaşanan anlaşmazlıklar ise kısa süre içerisinde çözüme kavuşturulacaktır. Rüyada askerlerden kaçmak ne anlama gelir? Ne demek, neye yorumlanır? Rüyasında askerden kaçtığını gören kişi maddi açıdan bir ferahlık yaşayacaktır. Özellikle harcama yaparken daha rahat davranacağı şeklinde de ifade edilebilmektedir. Rüyada askerin kaçtığını görmek. Rüya sahibinin bir askeri kaçarken görmesi halinde çevresinde bulunan bir yakını tarafından kendisine zarar verileceğine dair endişeye kapıldığını söylemek mümkün olmaktadır. Kişi yaşanacak olan olumsuzluklardan uzak durmak istemektedir. Rüyada askerden firar ettiğini görmek. Rüyasında askerden firar eden kişi kendine yeni bir yol çizmek istemektedir. Kişi birlikte mutlu bir yuva kuracağı kişiyle karşılaşacaktır. Her daim şanslı birisi olduğuna dair de yorumlanması mümkün olmaktadır. Yapılacak olan güzel işlere işaret etmektedir. Rüyada askerden kaçarken yakalandığını görmek. Rüya sahibinin askerden kaçarken yakalanması yakın bir arkadaşına destek olacağı şeklinde ifade edilebilir. Kişi mutlu olacağı bir hayat yaşayacaktır. Görülen rüya kişinin moralinin yerine geleceğine işaret etmektedir. Kişi yaşantısında yenilikler peşinde koşan bir yapıya sahiptir. Rüyada askerden kaçan bir kişiyi yakaladığını görmek. Rüyasında askerden kaçan bir kişiyi yakaladığını görmek, hayırlı gelişmelerin yaşanacağına işaret etmektedir. Yaşanan sıkıntılar ve engeller aşılarak feraha kavuşulacaktır. Geçmişte yaşanan bir takım sorunlar tekrar gün yüzüne çıkarılacak ve nihayet çözüme kavuşturulacaktır.